Devam ediyorum oğlum, durmuyorum. Şimdi her şeyimi aldım mı? Kontrol kontrol. Kardeşim fıstık ezmem, hardalım yukarıda yani. Neyse tamam, bilmiyorum. Cüzdanım burada. Şimdi Amerika'dan Türkiye'ye oy kullanmak için konsolosluğa gidiyoruz. Amerika'da yaşayan herkes, yasallık problem değil, oy kullanabiliyor. Yani o yüzden biz de şu anda konsolosluğa doğru gidiyoruz. Ne gerekli? Türk nüfus cüzdanı ya da pasaportun gerekli. Şimdi gidiyoruz. Geldiler beni almaya. Arabayı hala yapamadık. Yatıyor araba. Şu anda gidiyorum. Buralar Common Park. Konsolosluk. Herkes oy kullanıyor galiba. Yer yok arabayı koyacak. Buradan karşıya geçeceğiz. Konsolosluk da tam Boston'ın göbeğinde olduğu için park biraz sıkıntı. O yüzden şimdi parkın içinden burası yazın daha güzel. Bak bahar gelmiş. Geniş açı daha güzel. Geniş açıda çekeyim biraz. Common Park. Hello.
Tips, you can tip whatever you want.
Thank you.
Just come over and get one. We're in a conspiracy against that guy. Yeah, just tip. Tip whatever you want.
Free?
Bekle. Sen ver Kaan'a.
Hadi git ver bakalım bunu.
Amcaya ver.
Thank you.
Ben ne yapayım bunu ya?
Tamam, bana 3 dolara mal oldu.
Buraları yazın aslında boydan boya gezsem güzel. Public garden falan filan.
Değil be, çok çeker.
Tabii bugün oy kullanma başladığı için Türkleri görüyoruz burada. Biraz ilerleyeyim, çekeceğim. Neyi? Ya şu adam şapkası olmasa Atatürk, yemin ederim. Laleler maleler.
Nereden? Tamam, ben oradan dönüyorum, geliyorum. Bak, şapkası olmasa Atatürk. Burada herkes turist. Biz göçmen. Bak oğlum, şuranın birkaç fotoğrafını alacağım, dur. Ha Orkun, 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 Orkun. Kendini göreceksin. Burası yazın güzel. Yağmurda. Bak. Atam ya, atam, atam. Atam gibi. <clears throat> Burası böyle kocaman, büyük bir yer. Şimdi konsolosluğun olduğu caddeye geçiyoruz.
Bunlar ne yapıyor? Ha, bunlar yapıyor.
CP James kardeşi, konsolosluğun olduğu cadde.
Get up and like leave the state, leave the country.
Herkes bir şey çekiyor.
Bunlar da ayrı manyak ya.
Lan bunları ne yapıyor?
Bunlar da öyle bir İsrail mı ne? Onları
Protesto.
Protesto değil ya.
Destek.
Onları da ha, tanıtıyorlar.
Focus.
Aha, geçebiliyor ya.
Yanıyor mu?
Yanıyor.
Koş.
Yanıyor.
Kaç saniye ki? Burası uzundur ya. Kardeşim, şu binalara bak. Şimdi burada herkes Türk. Malum Türk konsolosu olduğu için. Buralar böyle. Kime bakayım? Aa, mükemmel. Ne otururuz onun üstüne.
5000 dolardır bir tanesinin kenarı.
Ne oturunca ne yapacak? Masaj yapıyor mu? Peki bir şey soracağım. Bizim konsoloslukta niye bizim bayrak yok?
Dışarıya asamaz.
Neden?
Asamıyor.
E bizim değil mi?
Bu alan onun değil.
E sadece o kat mı bizim?
Çok saçma.
Şeyde ya evet, o yani o arazi onun olursa o zaman atabiliyor, evet.
Ya bunlar araziyi almamış yani. Yani şurası konsolosluk. İçeride izin vermezler herhalde.
Çekime mi? Ben
Evet. Gizli çekim yapsak FBI bizi almasın sonra.
Asansörde çekebilirsin ya da konsolosluk kapısına doğru çekebilirsin. Orada fotoğraf da çekiliyorlar. Bir şey olmaz.
Ha.
İçeri girebilirsin.
Okey. Şu an geldik. Şurada yer yoktu. Bak bir tanesi gitmiş. Biz geldik. Onlar gitti.
Ya hala
Geldik. Ha, orada mı? Hadi giriyoruz.
Ya abinin de doğum günü 33 Aralık'mış.
Şimdi oyumuzu kullandık. İçeride kameraya alamadım ama içeri girdikten sonra iki tane şey var. Sıra var. Sıraya giriyorsun. Yine Türkiye'deki gibi mantık. Daha az insan var ama sadece. Oyu kullanıyorsun. İki tane şey verdiler. Kağıt verdiler. Bir tanesi Cumhurbaşkanlığı için, bir tanesi de öbürü için. İşte hatırlamıyorum. İkisinde de bastık. <laughs> Sadece nüfus cüzdanı ya da pasaport yetiyor. Başka bir şeye gerek yok. Yani oy kullanmak için hani mazeret bir tek çok uzakta ya da konsolosluk yok olabilir. Onun dışında oy kullanabiliyorsunuz. Ve telefonu sadece bırakıyorsunuz masaya. Kimliği alıyorsun, giriyorsun, basıyorsun, çıkıyorsun. Kolay, temiz. Bu kadar. Şimdi buradan bir pizza yemeye gidebiliriz. 1 Mayıs İşçi Bayramı'nda da diyete başlıyorum kardeşim. Neden? Çünkü Haziran sonu, Temmuz başı gibi Türkiye'ye gelme ihtimalim çok yüksek. O yüzden bakalım 2 ay sert katı bir diyet yapacağım. O diyet için bugün son kez bir cheat meal, cheat day yapıyorum. Sonrasında bakacağız. Şu havaya bak. Bu hava. Neyse, yağmur berekettir. Oraya yoralım, oradan gelsin. Devamını da çekeceğim. Devam. Binalara bak. Şurası Boston'ın merkezi. Common Park'ın sağ tarafı böyle gece hayatı, gündüz hayatı fark etmiyor. Hayatlar bu tarafta ama burada binalar hep büyük zaten. Şu an arabaya gidiyoruz. Arabadan sonra bakacağız.
Pizza yemeye geldik. Dirty Water diye bir yer var, pizzacı. Tam şeyin orada. Aa, ne onun adı? Boston'ın merkezinde bir yerde. Şimdi oraya geldik. Orada yiyecek. Arabaya yer bulmak sıkıntı buralarda kardeşim ya. Araban olsa bir dert, olmasa bir dert. Bu insanlar hala dışarıda geziyor bu havada. Bu cadde. Ya bu cadde videoya çekilir de yağmur öyle saçma ya. O yüzden telefonu ıslatamıyorum. Şuraya gideceğiz.
Ha, geldik.
Geldik. Yer bulursak geleceğiz. Aa, var. Bak. Gelen çeşit bu.
Bir dakika bekle, tamam vereceğim. Bekle.
iPhone 14 Pro Max nasıl durmuyor? Kafan kadar la pizza. Şimdi bu pizzaya para verildiği için
Kaan sen yer misin amcanın çağırdı? Değil mi?
Ha?
Bir dilim daha yemez mi?
parmesani.
Zannetmiyorum.
Tatlı yiyeceğiz, tatlı. Yani dökmüyor bu ya.
Kapağını aç ablacığım.
O dökmüyor.
Tamam işte onu diyor. Kapağını aç. Üzerine biraz şey yap.
Oğlum acı zaten lan.
Abicim onun acı anlayışıyla bizimki aynı değil. Anlamıyorsun.
Bunların biberler acı değil.
Biz ne acılar gördük.
Oğlum şeyi de çok ince ya. Hamuru da çok ince.
Hamur çok güzel.
Sen rahat rahat yiyebilirsin bebeğim. Ben canım sıkıldı.
Az kart. Canını sıksın, o kadar da sıkmasın değil de.
Cheat day yapıyorsun.
Bugün cheat day.
Cheat day.
Bugün everybody cheat day. Kardeşim.
Bluey. Oğlum hadi ye.
Acısız o kadar güzel değil ya.
Aynen.
Acılı daha güzel.
Ne?
Acısız.
Acısız daha yavan kalıyor.
Acılı mı daha güzel diyorsun yani?
Bunu ye. Daha tatlı. Şimdi pizzayı yedik. Bir de tatlıcı. Niye? O nereden geliyor? Çok yağmur var ya. Bu tatlıcı da şey, Grek. O şey tarafları. Bizim Bulgar mı Yunanistan mı ne? O taraflardan. Ağzıma soktum ama kamerayı. Neyse, içeri şimdi göstereceğim. Tatları gösteririm. Yağmur çok. Bu ne lan? Burma var, baklava var. Bu baklava değil ama baklavaya benziyor.
Anne, ben şundan.
Bak, rice pudding.
Rice pudding. Geç o işi.
Ben şundan istedim.
Bunlar yapamaz rice pudding.
Anne, anne.
Cookie'ler. Komple cookie.
Strawberry mousse chocolate sponge.
One second, one second. Chocolate. Chocolate. What's going on? Biscuit. Ekmeğe benziyor ama ekmek gibi değil. Başka bir şey. Bizim kuru pastalardan. Burada da lokum diyeceğim. Lokum değil. Yani bunlar bizim şeyimizi. Sweet var. Reçel meçel var. Tahinli şeyler var. Neyse, alalım. Şurada da böreğe benziyor. Çaklıklı bir şey var. Bu da şeye benziyor. Çiğ börek miydi? Neydi o adı? Unuttum. Neyse, seçelim biz.
Dur bir dayın çeksin de.
Mangolu cheesecake gibi. Neli bu?
Strawberry.
Strawberry.
Strawberry ne bu? Kek.
Çilekli.
Kek.
Çilekli chocolate.
Bu da
O da
şey
incirli.
İncirli.
İncirli pasta. And large coffee. How much is this coffee?
Anne, bana su verebilir misin?
2.65. Şu kahve.
Anne, bana su verebilir
Şuradayız. Oyumuzu kullandık, tatlımızı yedik. Şimdi evimize geldik. Şimdi bugün diyetin son günü olduğu için Yani diyete başlamanın son günü olduğu için yedik çıkardık acısını. Yarın diyete başlıyorum. O yüzden yarının yemeklerini şimdi yapıyorum. Bir sonraki video. Normalde bir tane daha video çekmiştim Fitness Planet Fitness'ta ama o video biraz karışık oldu. Neyse, bir sonraki videoda Planet'e gideceğim. Tekrar bir antrenman için. Onu yükleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Be safe.